Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle sadece sohbet yayını olacak. Şuraya hatta ben link de atacağım. Hep siz bizi izleyip dinliyorsunuz. Biraz da biz sizi at, şey dinleyelim. İsteyen de gelebilir yayına. Ben ama önce bir yayını bir saniye bulmam lazım. İsteyen dediğim gibi o linke basıp yayına katılabilir. İstediğinde söyleyebilir. Hoş geldin Nizam. Hoş geldin Yusuf mi? Hoş geldin Emirhan. Arkadaşlar link attım. İsteyen linke basıp yayına katılabilir. Oradan da sohbet ederiz. İster kamerasını açar, ister sadece su konuşur. Evet, odamdayım. Bu aralar hiç... Bugün mesela aslında yine şey yapacaktım aslında, böyle P E S yirmi bir canlı yayını falan yapacaktım ama geri vazgeçtim. Hiç oynayasım yoktu ya bugün nedense. Yayına gelmek herhalde istemiyorsunuz. Baksanıza hiçbiriniz gelmiyor. Çünkü hep biz oynuyoruz, siz bizi dinliyorsunuz. Siz gelin, siz konuşun, biz sizi dinleyelim bu yayında da. Kameranızı da açmaya mecbur değilsiniz yani. Böyle de konuşabilirsiniz. Sesim geliyor mu? Onu da bir oradan bir söyleyebilir misiniz? Ben kendim bir bakayım. Bir oradan bir söyleyebilir misin? İşte. Emirhan dedin, Emirhan gel istersen yayında için dök biraz bize. Tamam, güzel. Türkiye... Peki, peki Türkiye'de hayat nasıl? Onu da, onu da biraz söyleyin. Çünkü mesela bizim burada e, nasıl diyeyim? Bizim buradakilere sorsan Türkiye'de hayat süper. Yayına katılıp Almanya ile ilgili sorular da sorabilirsiniz. Yani illa oyunla falan alakalı bir şey değil. Ama galiba kimse de yayına gelecek sohbet yok. Emirhan gelsene yayına o zaman. Neyinden çekiniyorsun?
Ay ay ay. Bu arada ben burada böyle tek yayında biraz böyle yeniyim. O yüzden ilk yayını amatörlüğüme verin biraz. altıncı ayda geliyorum Nizam. Dediğim gibi arkadaşlar şu an yeni olduğum için yani bugünü biraz amatörlüğüme verin bugünkü yayını. Zaten iki üç kişiyiz. Tamam, olur. Sorun değil. Eski arkadaşım sevdiğim kızla sevgili olmuş. <laughs> Emirhan, senin yaşın kaç? Ya galiba zaten böyle bir yayın için biraz şey, biraz erken. Böyle nasıl diyeyim, otuz kırk katılımcının olduğu bir yayın olması lazım ki en az bir zevki olsun. Yoksa böyle iki kişilik böyle kendi aranda sohbet gibi oluyor sanki. Bilmiyorum, katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Olabilir. Niye, yaşının ne önemi var ki? Ne? Yusuf mu, sen de yayına gel istersen. Abi ben Dragon Ball Z bitirdim ama çok heyecanlıyım. Sen de iz... Son, sen de izleyeyim, ben son neyi kastettiğini anlamadım. Ben Dragon Ball Z'yi oho benim bitireli yıllar oluyor. Ama bence yani şu an şöyle söyleyeyim. En sevdiğim anime açık ara şu an Naruto'dur yani. Net söyleyeyim. Itachi zaten beni resmen de- depresyona soktu. <laughs> Ha, oyununu bitirdin. Ben de şey çizgi filmi diyorsun sandım. Ya bende var ama benim pek hoşuma gitmedi ya. İndirdim sen diyorsun diye. Pek hoşuma gitmedi. Ne gibi oyunlar? Aslında isterseniz G T A beş canlısı yapabilirim. Hatta şimdi de açabilirim yani. N- ne diyorsun? Yusuf mu? Emirhan, ne diyorsunuz? Bir G T A beş canlısı gider mi? Enteresan ha. Yayında olduğunuz halde yayında kimse yok diye gösteriyor.
Anime olarak hep izledim. İyi tamam o zaman. Dediğim gibi bizim böyle biraz aile biraz daha büyüdükten sonra böyle sohbet canları yaparız. Şu an iki üç kişiyle böyle kendi aranızdaki gibi oluyor. Anlatabiliyor muyum? PES şu an PES şu an oynadıkça moralimi bozuyor ve şöyle söyleyeyim. Kadrom çok kötü, tamam mı? Kadrom çok kötü olduğu için yani böyle biraz güzel bir kadrolu geldim mi benim içimden geçiyor ve bu da benim moralimi bozuyor. Yani daha ilk haftasında oyunda bırakmak istemiyorum. O yüzden benim böyle biraz kadro gelişmeden PES biraz sıkıntılı. Öyle diyeyim. Çünkü iki tane iyi futbolcum var. Böyle yayından sonra iki üç maç daha yapayım dedim. Bir tane tam kadro yetmiş seksen futbolculu birisi geldiği zaman bitmiştir. E, futbol şu anda sıkıntı şu anda. Evet dedi, şu an sıkıntısı var. Benim o turnuvalar ve kartlar gelmediği sürece benim şu an oynamamın bir anlamı yok. Boşuna oynuyorum. Çünkü oyuncularımı geliştireceğim ama o kartlar geldi mi ben şu an geliştirdiğim oyuncuların belki bir tanesiyle sonra oynayacağım. Hepsini boşuna zaman harcıyorum. O yüzden yani şu an tamam bende birkaç tane var ama ben onları istediğim kadar geliştireyim. Belki o kartlardan çıkaran normali benimkinin full gelişmesiyle aynı ligde oynayacak yani. Ki yani dediğim gibi ben kartla, kartlardan sonra hiçbirinin şey yapmam yani. Şu anki futbolcularımın belki Ronaldo'yu belki kullanırım. Geri hiçbirini kullanmam. Hatta o benim ne Inzaghi mi neyse işte o adamın ismi neyse. Onu onu ben daha oynamam. Belli ki legend futbolcuların arasında en kötüsü. Oynarım. Mesela şey God of War oynayayım mı? God of War benim çok hoşuma gidiyor çünkü Emirhan. Tamam dersin, şimdi yayınını açarım. U F L. U F L bilmiyorum, ben hiç ismini duymadım. Benim God of War çok hoşuma gitti. Ve bu sene de yeni versiyon çıkacak. Yeni versiyonu bitmeden bir eskisini isterseniz böyle canlılarda bitirir. Bitirelim. İyi tamam. O zaman ee, bu yayını burada kapatalım. Ama bu yayını büyük bir ihtimal ben silerim zaten. Bu yayından sonra beş dakikaya dur bakayım. Evet, beş dakikaya God of War açıyorum. Emirhan sırf sen izle, sırf senin için sabaha kadar oynayacağım, tamam mı?
Ya şimdi bir tane futbol oyunu yeter. dört beş tane futbol oyunu oynamak istemiyorum. Daha doğrusu ben bu kanalı yani futbol oyunu kanalı yapmak istemiyorum. Burada istediğimiz her oyunu oynayacağız. Eğer ben şimdi sırf PES oynarsam, tamam mı? Kitle tamamen PES kitlesi olur ve oynadığım başka hiçbir oyuna ilgi olmaz. Ne? Abi ben takıma sayacağım. Mendy kaleci olarak, defans olarak, Ananu, Carlos, Puyol, orta saha olarak ona. Oho. Yok. Inzaghi. Inzaghi benim gözümden tamamen düştü. Inzaghi yani dediğim gibi böyle bir kere adam gibi bir tane forvet çektiğim an Inzaghi kenarda çürür. O kadarını söyleyeyim. Bu dokuz dakikalık yayını kaydedeyim mi? Sileyim mi? Ama dediğim gibi ben burayı sırf futbol oyunu oynayan bir kanal yapmak istemiyorum. Hatta benim ileri uzun vadeki planım dediğim gibi böyle aile biraz daha geliştim mi hep beraber burada böyle üç dört kişi böyle bağlanacak bana Discord'dan. Hep beraber üç dört kişi birden oyunlar oynayacağız. Ama futbolu teke tek olur. Yani bir V S atalım dediğim zaman yani beş kişiyle zaten gün biter. Ama öbür oyunda mesela dört beş kişi bilmiyorum. Ya Emirhan elinde olacak kadroya bağlı yani. Şimdi elimde sadece Inzaghi'nin mesela atıyorum Lewandowski varsa o başka konu. Ama elimde iki üç tane forvet olduğu zaman ben Inzaghi'yle daha oynamam. Hele Lewandowski üstüne bir de Mbappe'yi çekersem yani Inzaghi'nin dönemi bitti bende. Ben şu an elim mecbur olduğu için oynuyorum. Elimde iki üç tane iyi futbolcu var. Ki aslında ben Perşembe'ye kadar PES canlısı bile açmam da bana kalsa. Kanal değil gibi büyük. Neyse. Bu sohbeti kapatalım. Ee, beş dakikaya bakayım. Hayır. Tam on dakikaya God of War canlısında görüşürüz, tamam mı? Ya Mbappe'yle daha hiç oynamadığım için o konuda bir yorum yapamayacağım. Hadi arkadaşlar beş dakikaya görüşürüz. Bu ne? Abi bence Inzaghi kötü doğru ama bana iyi forvet gelirse ikinci yarı oynar. Yosef mu? Elindeki kadroya bağlı yani. Öyle söyleyeyim. Elimde üç dört tane forvet varsa Inzaghi belki benim en son oynayacağım futbolcu. Yani yüksek kaliteli futbolculardan bahsediyorum. Ama elimde iki tane forvet varsa ikinci yarıda sokarsın tabii ki. Çünkü bu oyunda iki, böyle altmışıncı yetmişinci dakikada soktuğun futbolcular yani sanki dersin ki başka ligde yani olduğundan da iyi görünüyor. Çünkü neden? Rakibin defansında kondisyon kalmamış oluyor. Oradan rak yağ gibi kayıp geçiyor.
Neyse bu yayını kaydedelim. Güzel oldu. Üç kişiyiz, beş kişiyiz ama sohbet güzel oldu bence. Bilmiyorum yani. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi tam on dakika sonra God of War canlısında görüşmek üzere. Birazdan görüşürüz.